Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> sizlerle beraber Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi. Evet, tabii ki de hemen güncellemeyi, tabii ben yine geç kaldım. Neyse neyse işte. Yeni güncelleme gelen özel güçler var. Normalde Colt ve Bull Max değil de videodan önce onları maxladım. Bu sefer yeni özel gücümüzü nerede gösterebiliriz? Şimdi 7'de bildiğiniz gibi aksesuar açılıyor. 8'e eşyayı koymuşlar. 11'deki eşyayı 8'e çekmişler. 9'da yıldız gücü, 10'da ikinci eşya, 11'de de artık özel gücü olan karakterler. Şu ana kadar 6 karakterin özel gücü var. Spike, Colt, Bull, Shelly, Jackie'ninki yakında gelecek normal olarak. Bir de yeni gelecek karakteri Pearl'ın yakında gelecek. O gelince zaten göreceğiz. Buradaki oyun modu sayesinde bu karakterlerden bir tanesini rastgele ultili bir şekilde bulabiliyoruz. Hatta bir tane maç atalım. Colt güzel. Colt'un da Brawl Pass kostümü var ya. Onunla oynayacağız. Tamam. Yani gelen karakterleri biliyorsunuz. Sürekli bu 6 karakterden biri geliyor. Sadece kombinasyonlar değişiyor. Aynı rakip takımda bile iki tane farklı şey olmuyor. Mesela iki takımda da Jackie olmuyor. İki takımda da Bull olmuyor. Yani iki takımda aynı karakter olmuyor. Çok saçma bir hata yaptım. Neyse, devam ki. Bu arada yeni ekledikleri eşya fazla OP bir özellik. Aksesuarlardan 3 değil de 4 tane kullanmanızı sağlıyor. Cidden çok fazla OP bir özellik. Fazla overpowered, yani fazla güçlü bir özellik olduğu için onu ne yapacağız bilemiyorum yani. Bu kadar güç şeyi var. Yani çok fazla seçeneğimiz yok aslında. Zaten genelde iki tane seçenek var. Kalkanla canın azalınca hasar vurma seçeneği var. Bu arada gördüğünüz gibi bu özelliğim dolunca rakibinkini de görebiliyorsunuz. Yani etrafınızda mavi işaret çıkıyor. Şöyle ıskaldık bütün mermileri. Harika. Aksesuar bastık. Bir tane daha özellik geldi. Bunun ultisi yakında bir arkadaşlar. Yeni karakteri de ben oynadım ama. Cidden yeni karakter de fazla güçlü. O köşeyi, tam köşeyi boş bırakmaları ve benim oraya atmam peki. Biliyorsunuz bende zaten Spike Max'tı. O yüzden yani maxlamıştım sizinle beraber. Normalde hayatta böyle bir şey yapmam. Spike gitme Spike. Aşırı. Heh, tamam.
Bunlar işte hasar vurdukça dolan güçler ve bizimki atamadı bu arada. Bunu atarsın bu arada. Bir de kendinden emin geri gidiyor, kaçıyor. Ha, bu arada top sizdeki ya basabiliyor musunuz galiba? Az önce öğrendim. Kanka geri gitsene Allah aşkına ya. O golü yedik, şimdi kaldı uzatmalar. Uzatmalarda dezavantajlı. Çünkü iki tane uzak dövüşçüleri var. Bizde bir tane var. O da benim yani. Bensem korkun bence. Yani bizim takıma korksun. <laughs> Rakip takım korkmasın. Onların işi daha kolaylaşır. Çok nişancı oynayan bir karakter olmadığım için. O karakter çok nişancı karakter oynayan birisi olmadığım için. Ah. Elimizdeki maçı verdik ya. Hep o buldu yüzünden bu arada oradaki anı. Ben burada ultiyi boşa atmışım ya. Neyse, kestim burada adam. Neyse. Ha, bir de kromatik savaşçı alabiliyorum görmüş olduğunuz gibi. Ama ben bunu Cordelius var, Mandy var, Tiar var ama Manny neydi? My, nasıl okunuyorsa artık bu karakterin hiç şey olmadığı için bunu saklıyorum. Şimdi gelelim Zurna'nın Zort dediği yere. Çünkü neden Zort diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Oyunum donduğu için Zort diyor. Yok. Ha. 3 tane karakter şeyi var. 9600'lük. Ve ben normalde bunları alacak kapasiteye sahipken Bull ve Colt'un max olmadığı için onları maxladığım için şimdi üçünü de alamayacağım. İki tanesini alabileceğim. Bu yüzden de bunları Spike ve Colt olarak seçtim. Çünkü Bull çok fazla oynamıyorum. Zaten Spike'ı da biliyorsunuz. Bunları da videoda almak istedim. Hem Spike'ın da bu arada Brawl Stars'ın reklamını da gördüm. Böyle update geldi. Normalde çok bakmıyordum. Güzel. Açtık Spike. Emojisi çok havalı. Spike sprey ve oyuncu simgesi. Satın alındı. Süresi dolmuş. Süresi dolmuş diyor, ben satın aldım. Burada da direkt elmasla bu sefer satıyorlar size. Aynı şeyler bu arada. Farklı bir şey yok. Neden arkası planı farklı onu anlamadım ama neyse. Elmasla sattıkları içindir büyük ihtimalle. Neyse, altını alıyoruz biz yine ve Colt'un hiper şarj çift silahını aldık. Emojisi falan filan. Hemen bakalım. Colt hiper şarjlı. Da ikinci şey yok. 4000 altınım var, harcamayacağım. Bull'unkini de almaya çalışacağım. Burada da Spike'ınki var. Ha, Spike'ın burada tecrübe puanı vardı. Unutmuşum, o kadar uzun süre geçti ki.
Onu boş ver, bunu al. İyi de animeye döndünüz ha. Brawl Stars animeye döndü ha. Goku musun sen böyle şeyler yapıyorsun ya? Burada. <laughs> Özel spreyle. Şunu şuraya çekelim. Bunları özel ayarlamam lazım. Koltuğun bu emojisi daha güzel, bunu alacağım. Brawl Pass emojisi yerine. Burada. Bu ne, koltuğun niye iki tane var ama neyse. Bir de oyuncu simgelerine bakalım. Ben bu robotu çok sevdim. Bunu kullanıyorum. O yüzden karışmayın bana. Gördüğünüz gibi elektrikli bunlar, hareketli, 3D, 3D. Neyse. Kadınların gücünü göstermek için olan var. 4 yıldır oynuyorum falan filanlar var. İşte karakter <laughs> şeyleri yok. Hiçbirini almadım neredeyse. Ben bu robotu çok seviyorum çünkü bunu turnuvada kendim almıştım. Bunları satıyorlar mı hala burada? Bunları satmıyorlar galiba, o yok. Aynen. Ondan yok. Bunu almıştım. Bunun boksörü falan da vardı galiba. Tam hatırlamıyorum. Yani birkaç tane çeşidi vardı ama ben bunu almıştım. Aa, yeni karakter geldi. O zaman oynayalım. <laughs> Güzel, yeni karakteri de size göstermiş olmam güzel oldu. Yeni karakterimiz Fırın. Robot. Herkese Rico'yu andırır bu arada. Çok net Rico'yu andırıyor. Zaten robottan başka ne kaldı ki yani. Şöyle. İki nişancı olmamız burada çok avantaj oluyor. Güzel. Bu arada fırınımızın sıcaklığı var. Görmüş olduğunuz gibi 3 mermi barının altında. Ona göre mermilerimizi atıyoruz. Ultimiz yakın dövüş. Menzili çok kısa olduğu için onu yakın dövüş için saklıyorum. Böyle bir basıyorum 5400 hasar çekiyorum ama yarısını alıyor enerjimin. Bu aksesuarda vurduğu bir sonraki mermisinde vurduğunu yakan küçük bir kurabiye atıyor. Kurabiye yazıyor bu arada. Cidden kurabiye yazıyor. Şeyinde bana sormayın. Cidden öyle yazıyor. Tam o yandı o. Ya kardeşim yakmışım ben onu zaten. Ay. Şu özelliğini ben de kullanamadım. Bir maç geldi. O maçta da hızlıca dağıttı bizi. Ya yapmayın, kullanayım şunu ben. Oo, bam. Direkt 4200 enerjim bile yok. Tek ulti. Spike orada kilimi çaldı ya. Ölüyormuş az kalsın.
Yeni karakterin yıldız gücü ve aksesuarlarını da okuyalım. Neden okumayalım? Çünkü kimse okumayı bilmediği için, herkes dinlemek istediği için. Yıldız gücü fazla pişmiş. Bir sonraki normal saldırısında yanmış kurabiyeler <coughs> atılır. Bu kurabiyeler 3 saniye içinde %60 ekstra hasar verir. İkinci aksesuarı mis gibi, bir sonraki normal saldırıda güzel pişmiş kurabiyeler atar. Bu kurabiyeler takım arkadaşlarına zaman içinde 25 puan iyileştirir. Bu da güzelmiş. Bunları biliyoruz. Yıldız gücü ısı koruması. Süper saldırı %50 daha az ısı kullanır. Yani normalde süper saldırımız fullken tamamını kullanıyordu ama şimdi %50'sini, yani yarısını kullanıyor. İkinci yıldız gücümüz ısı %80 ve üstü olduğunda alınan hasarı %20 azaltır. Bu da güzel ama bu daha güzel sanki. Ben ışık koruması ve kurabiyeyi sevdim. Yani çok takım arkadaşlarına değil, zaten kendisi de yüksek hasar şampiyonu burada karakteri. Burada yazıyor. Para altı. Neyse işte. Bunun gelmediği gösterildiği için okuyamıyoruz. Böyle tıkladığımızda buraya geldiğimizde mermi fırtınası %120 daha geniş bir alana atar. %30 hız kazanır. %30 hasar boost'u kazanır. %10 da kalkan alır. Yani ölürken bile basabiliyorsunuz. Yani kalkan veriyor size. Spike'ın yine okuyalım. Her yer kaktüs %20 daha geniş bir alana inşa eder. Yani ultisi. Hız %30 artar. Hasar %20 artar. Kalkan %20 artar. %20 artar değil, %20 gelir. Burada gördüğünüz yıldız gibi burada bu eşyayı aldım. Bu 5-13 günün içinde geliyor. Buldozer alanının hasarı %80 azalır. Azaltır. Ha, tamam şimdi anladım. Ben okumayı bilmiyormuşum yani. Buldozer hani ultisi var ya, ultisini kullandığımız zaman alınan hasarı %80 azaltıyor. Gerçekten önemli bir özellik. Hız %25 artıyor. Hasar %10, kalkan %30. Tam bir tank oldu bu. Bu arada görmüş olduğunuz son levelde de canı 10.000 yani. 10.000 ney? 10.000 ney? Şaka mısın sen? Frank'in canı 12.000. Ve daha 9 seviye. Daha 9 seviye. Neyse Shelly'ninkini okuyayım bir de. Shelly süper fişek %33 büyür. Hız %25 artar. Hasar %25 artar. Kalkan %15 artar. Jackie'ninki de normalde var ama görmüş olduğunuz gibi bu sezon ilerlerde satın alabilecek diyor. O yüzden okutmuyor bize. Yani bu kadardı. Çok bir güncellemelik pek bir şey, yani çok hoşuma gitmedi sanki bu güncelleme benim.
Hem burada ikonikleşmiş olan logoyu kaldırdılar. İşte buraları çok oynadılar. Şuraları çok değiştirmişler. Buraları tanıyamıyorum artık. Şu ne alaka mesela burada? Sadece yani çok değişik olmuş ya. Ben çok şey yapmadım. Bu arada burada 25 maç kazanarak da Shelly'nin özel gücünü alabiliyorsunuz. Ben bunu söylemeyi unutmuş olabilirim. Ki unuttum, evet. Hatırladım şimdi, unuttum, söylemedim. Ben zaten burada 25 maç atmaya bakın. O zaman görüşürüz, bay bay.